Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 345 AYT matematik kitabımızda integral 2 konusunun ÖSYM tadında 12 testini çözeceğiz. Birinci sorumuzda 1 ile 3 aralığında tanımlı f fonksiyonun birim karelere bölünmüş dik koordinat düzleminde gösteriliyor grafiği. Buna göre bize gx fonksiyonu 1 ile 3 aralığında vermiş ve 1 ile 3 aralığındaki gx dx'i istiyor. Şimdi gx fonksiyonu bu şekilde tanımlamış. Bizim önce gx fonksiyonu düzenlememiz lazım. Gx eşittir diyelim fx demiş. Şimdi fx fonksiyonu bize grafiğini vermiş. O zaman denklemini bulabiliriz. Sonuçta fx fonksiyonun geçtiği noktalar belli. Mesela bu noktayı kullanabilirim. Burası 3'e 2 noktası. Bu noktayı kullanabilirim. 1'e 6 noktası. Sonuçta fx fonksiyonu bir doğru y eşittir mx artı n şeklinde. Bu noktaları kullanalım. X yerine 3 yazdığımız zaman y'si 2, 3m artı n. X yerine 1 yazdığımız zaman y'si 6. Buradan da o zaman şöyle gelecek. M artı n şeklinde geldi. Daha sonra burada yok etme metodu uygulayalım. Burasını eksiyle çarparsam n'ler gidecek ve 2n eşittir eksi 4, n eşittir eksi 2 gelecek. N yerine eksi 2 yazarsam m değerimiz o zaman 8 oldu. İşlem hatası yapmış olmayalım. X yerine 1 yazdık. M artı n eşittir 6. X yerine 3 yazdık. 3m artı n eşittir 2. Eksiyle çarptık gitti. Burası 2n değil tabi. Burası şöyle yanlış yazmışız. 2 n'leri götürdük. 2m eşittir buradan eksi 4. M eşittir eksi 2 geldi. M yerine eksi 2 yazarsam n değerimiz de 8 oldu. O zaman bizim fx fonksiyonumuz şöyleymiş. Eksi 2x artı 8 şeklinde. O zaman fx fonksiyonu yerine bunu yazacağım artık. Eksi 2x artı 8 artı demiş 1'den x'e fx yerine yine bunu yazıyorum. Eksi 2x artı 8 dx. Buradaki integrali alalım şimdi. Buradan eksi 2x kare bölü 2 artı 8x sınırlarımız x ve 1 geldi buradan. Şöyle ikilerimiz gitti. X yerine x yazacağım yine aynı şekilde. Dolayısıyla burası şöyle gelecek. Eksi x kare artı 8x eksi x yerine 1 yazdığım zaman da eksi 1 artı 8. Düzenlersek eksi x kare artı 8x. Burası 7. Eksi de çarptık. Eksi 7. Şimdi biz şu kısmı bu şekilde bulduk. Bir de bunun önünde ne vardı burada? Eksi 2x artı 8 var ve bunun toplamı da gx fonksiyonu eşitmiş. Dolayısıyla gx fonksiyonumuz buradan şöyle gelecek. Eksi x kare artı 6x artı 1. Artık bunu bulduğumuza göre gx fonksiyonu bu integralde yerine yazabiliriz. 1'den 3'e eksi x kare artı 6x artı 1 dx. İntegralimizi alalım. Eksi x küp bölü 3 artı 6x kare bölü 2, hatta şunlar hemen sadeleşti. Artı x. Sınırlarımız da 3 ve 1. Şimdi x yerine 3 yazdık. Eksi 27 bölü 3'ten eksi 9'umuz var. 9, burada 3'ün karesinden 9, 9 çarpı 3'ten artı 27 artı 3.
Eksi x yerine 1 yazdım. Eksi 1 bölü 3 artı 3 artı 1 geldi. Bunları düzenlediğimiz zaman 30, buradan 21. Buradan artı 4'ümüz var. Eksiyle çarptık. Eksi 4 artı 1 bölü 3. Yani buradan 17 artı 1 bölü 3. Buradan da 17 çarpı 3'ten 51 artı 1'den de 52 bölü 3 değerine eşit gelmiş oluyor. Yani cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuzda olmak üzere demiş. Bize 1 bölü 2'den 2'ye f1 bölü x dx'in a cinsinden değerini vermiş. Şimdi elimizde fx fonksiyonu var ve f1 bölü x'i oluşturmamız lazım ki bunun integralini istiyor yine a cinsinden. O zaman şöyle yapalım. Elimizdeki fx fonksiyonu da x gördüğümüz yere 1 bölü x yazarak f1 bölü x fonksiyonu elde edelim. Bakalım neler geliyor. F1 bölü x fonksiyonu. 1 bölü 1 artı 1 bölü x'in karesinden 1 bölü x kare. 1 bölü 1 artı 1 bölü x'in 4. kuvvetinden 1 bölü x üzeri 4. Burada aynı şekilde 1 artı x üzeri 6, 1 bölü x üzeri 6. Düzenlediğimiz zaman burası 1 bölü x kare artı 1 bölü x kare. 1 bölü x üzeri 4 artı 1 bölü x üzeri 4. 1 bölü x üzeri 6 artı 1 bölü x üzeri 6. Ters çevirip çarptığımız zaman da şöyle gelecek. F1 bölü x fonksiyonu x kare bölü x kare artı 1 artı x üzeri 4 bölü x üzeri 4 artı 1 artı x üzeri 6 bölü x üzeri 6 artı 1. Şimdi bu fonksiyonla bunun arasında bir ilişki kuracağım. Şöyle desek biz f1 bölü x fonksiyonuyla fx fonksiyonlarını toplayabiliriz değil mi? Ya da çıkarma işlemi. Çünkü paydaları eşit. Ben f1 bölü x fonksiyonuyla fx fonksiyonlarını toplasam. Şimdi bununla bunu topladığım zaman paydaları eşit ya, payları topluyorum. X kare artı 1 bölü x kare artı 1 geldi. Bununla bunu topluyorum. Paydalar eşit olduğu için direkt payları topluyorum. X üzeri 4 artı 1 bölü x üzeri 4 artı 1. Aynı şekilde bununla bunu topluyorum. X üzeri 6 artı 1 bölü x üzeri 6 artı 1. Şimdi f1 bölü x fonksiyonu fx'in zaten biz buradaki fx hatta yine aynı o şekilde yazalım. Artı fx diyelim. Burada topladığımız zaman da 3 geldi. Şimdi bana neyi söylemiş burada? Fx fonksiyonun 1 bölü 2 ile 2 arasındaki integral değerinin a olduğunu söylüyor. Biz f1 bölü x fonksiyonunun yine aynı aralıktaki integral değerini arıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Buradaki f1 bölü x'i yalnız bırakırsam 3 eksi fx şeklinde gelecek. Buradaki ifadenin yerine 3 eksi fx yazacağım. 1 bölü 2'den 2'ye 3 eksi fx dx. Sonra bunların integrallerini ayıralım. 1 bölü 2'den 2'ye 3 dx eksi 1 bölü 2'den 2'ye fx dx. Şimdi 3'ün integralini aldım. Buradan 3x geldi. Sınırları yerine yazacağım. 2 ve 1 bölü 2 olarak yazdığım zaman 6 eksi 3 bölü 2 geldi. Eksi. Burada 1 bölü 2'den 2'ye fx dx. Zaten onun da bana a olduğunu söylemişti. O zaman bu işlemin sonucu artık bizim istediğimiz değere eşit olacak. Buradan 12, buradan 9 bölü 2 eksi a. Şıklara bakalım. 9 bölü 2 yani 4,5 eksi a C şıkkında veriliyor.
Üçüncü sorumuza geldik. Tanım kümesindeki her eleman için demiş fx eşittir f eksi x eşitliğini sağladığı fonksiyonlara çift fonksiyon denir. Ve çift fonksiyonlarda bu eşitlik olur demiş. Şimdi a'dan b'ye fx dx, eksi b'den eksi a'ya fx dx. Çift fonksiyon olduğunda neden bu sağlanıyor? Hemen onu hatırlayalım. Mesela çift fonksiyon bir parabol y eşittir x kare fonksiyonu alalım. Şöyle. Mesela burada a'dan b'ye demiş ya pozitif değerler. Şöyle düşünün. 2 ile 4 aralığındaki fx dx dediğim zaman 2 ile 4 aralığındaki buradaki eğrinin altında kalan alan. Buradaki bölgeye de B bölgesi diyelim mesela. Aynısı sol tarafta, sonuçta çift fonksiyon ya. Sol tarafta da yine aynı şey geçerli. Eksi 2 ile 4 arasındaki mesafe. Bu sefer küçük olan eksi 4, sonra eksi 2 var. Yine eksi 4 ile eksi 2 arasındaki mesafe de burası B ise burası da B. Bu şekilde gelecek. O zaman ben 2 ile 4 arasındaki integral değerini mesela A yerine 2, B yerine 4 yazdım düşünün. Aynı şekilde eksi 4 ile eksi 2 arasındaki değer buradaki bölge de eşitmiş. Niye? Bunları yer değiştirin bakın. Eksi 4 yer değiştirdik. X, A yerine 2 yazdık. Eksi 2. Eksi 4 ile eksi 2 arasındaki ne eşit olduğunu bu grafik sayesinde de görmüş oluyoruz. Sonuç olarak biz buradaki ifadeyi demek ki çift fonksiyonlarla kullanabiliriz. Bunları yer değiştireceğiz ve işaretlerini de aynı şekilde eksiyle çarpacağız. Şimdi bize eksi 3 ile eksi 5 arasındaki gx dx a ise demiş, bu fonksiyonun a türünden değerini istemiş. Önce şöyle yapalım. Bu fonksiyonu bir değişken değiştirme yaparak g2x eksi 1 demiş ya. Onu düzenleyelim öncelikle. 2x eksi 1'e u dedim. Diferansiyelini aldım. 2dx eşittir du. Sonra burası gu dx yerine de du bölü 2 yazdım. 1 bölü 2 dışarıya alalım. X yerine 3 yazdım. Burası 5. X yerine 2 yazdım. Burası da 3 geldi. Aynı şekilde u eşittir x değişken değiştirmesi tekrar yapabiliriz. 1 bölü 2 çarpı 3'ten 5'e gx dx'e eşit. Şimdi eksi 3'ten eksi 5'e demiş buradaki değerimiz 3. Burada da gx dx eşittir a. Bunu şöyle düşünün. Sonuçta buradaki küçük değerimiz eksi 5 ya. Ben buradaki eksi 5 ile eksi 3'ü yer değiştirirsem aslında şöyle yazabilirim. Eksi almak zorundayım başına. Eksi 5'ten eksi 3'e gx dx. Bu ifade a'ya eşit. Eksi ile çarparsam buradaki değerimiz eksi a'ya eşit geldi. Şimdi eksi 5'ten eksi 3'e gx dx ifadesi 3'ten 5'e gx dx ifadesine eşit değil mi? Evet eşit. Burasının eksi a olduğunu bulduğumuza göre o zaman buradaki değerimiz de neymiş? Eksi a. Dışarıda bir de çarpı 1 bölü 2'miz var. O yüzden de cevabımız eksi a bölü 2'ye eşit geldi. Dördüncü soruda fx fonksiyonu ve bu fonksiyona x eşittir 1'e teğet çizilen d doğrusunun grafiği veriliyor. Şimdi d doğrusunun x ekseni kestiği noktanın apsisi 2 olduğuna göre, tamam burada verilmiş. 0 ile 1 aralığındaki fx dx, fx fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan boyalı bölgenin alanı nedir? Yani şunu istiyor, 0 ile 1 aralığındaki fx dx değeri nedir?
Şimdi biz ifademize bakalım. X kare çarpı f'in ikinci türevi. F'in ikinci türevinin gelebilmesi için öncelikle şöyle yapalım. Mesela fx fonksiyonunun bir noktasındaki teğeti verilmiş bize. Teğet doğrusu verilmiş. Bir noktasındaki türevini aslında sonuçta teğet olduğu nokta fonksiyonun bir noktasındaki türevi bu d doğrusunun eğimi. Biz bu d doğrusunun eğimini bulabiliriz. Şuraya alfa dersem eğer karşı, burada tanjantı kullanacağım. Burası alfa. Karşısı 3 birim, komşusu 1 birim. Dolayısıyla eğim yani bir noktasındaki türev değeri aslında ne geliyor buradan? Karşı bölü komşu 3. Sol tarafa yatık olduğu için eksi 3. F türev 1'in eksi 3 olduğunu bulduk. Bunun dışında biz buradan neyi elde edebiliriz? Fx fonksiyonunun değerlerini elde edebiliriz. Şimdi ikinci türev var. İkinci türevden benim o zaman fx'e ulaşabilmem için birinci türeve fonksiyonun kendisine ulaşabilmem lazım. O zaman şöyle yapalım. Biz buradaki ifadede bunun sonuçta bu şekilde direkt integralini alamayız ama çarpım şeklinde vermiş. Acaba çarpım türevi olabilir mi? Oradan gitmeye çalışalım. Şimdi mesela x kare çarpı f türev x'in türevi olmuş olsaydı, birinci türevinin alacağım ki türevini aldığımda ikinci türev gelsin. Bunun türevi olmuş olsaydı ne diyecektik biz? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yani x kare çarpı f'in ikinci türevi gelecekti. Buradaki ifadeyi elde ediyoruz. O zaman ben buradaki integrali şu değeri ekleyip çıkarsam, yani şundan bahsediyorum. 0 ile 1 aralığında buradaki değerimize ne var? X kare çarpı f'in ikinci türevinde x var. Ben bu ifadeye 2x çarpı f türev x ekleyip aynı şekilde 2x çarpı f türev x'i ekleyip çıkartırsam eğer buradaki integral yani bu fonksiyonun değeri değişmez. Buradaki değeri aynı şekilde integralini alacağım. Sadece buradaki ifadeyi ekleyip çıkarttım. 2x f türev x, 2x f türev x'i ekledim çıkarttım. Eklediğim zaman şuradaki ifade bana neyi verdi? Burada biraz önce yapmıştık. Burası x kare çarpı f türev x'in türevi. O zaman ben bunları şöyle yazabilirim artık. İntegral 0'dan 1'e x kare çarpı f türev x'in türevinin integrali. Eksi bir de şuradaki kısım kaldı. 0'dan 1'e 2x çarpı f türev x dx. Hatta şu 2'yi de buradan alalım, buraya alalım. Tamam. Şimdi buradaki değerimizin de ne sonuç olarak da ne olduğunu biliyoruz. 17. Bu sonucu değiştirmedik. Bu ifadenin türevin integrali dediğine göre türevle integral birbirlerini nötrledi. Geriye sadece x kare çarpı f türev x kaldı. Sınırlarımız da 1 ve 0. X yerine 1 yazdım. Burada f türev 1 oldu. Eksi x yerine 0 yazdım. 0. Dolayısıyla şu kısımdan sadece f türev 1 kaldı. Eksi 2 çarpı. Şimdi aynı işlemi burada yapacağım. Buradaki değerimize de biraz rengini değiştirelim burada. Şimdi x çarpı f türev x. Normalde mesela şöyle olmuş olsaydı x çarpı fx'in Türevini alacak olsak biz çarpım türevi ne diyecektik? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Elimizde bizim ne var? Buradaki kısım var değil mi? X çarpı f türevi x var. Şimdi ben bu ifadeye fx'i ekleyip çıkartırsam biraz önce yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Şöyle aynı şekilde şurasını devam ettirelim. Renkler şöyle karışmasın. Yine 0'dan 1'e buradaki ifadenin yanına fx'i ekleyip çıkartıyorum. X çarpı f türevi x'in yanına fx'i ekleyeceğim ve fx'i çıkartacağım. Bu ifadenin aynı şekilde integrali. Sonuçta bir değişiklik yapmıyoruz. Burası yine aynı şekilde 17. Şimdi burası ne olacak dedik? Biraz önce söylemiştik. X çarpı fx'in türeviydi değil mi? Bunu biraz önceki gibi ayıralım. F türevi 1 demiş. F türevi 1'in de değerini bu arada biraz önce öğrenmiştik. Eksi 3'tü. Eksi 2 çarpı integral 0'dan 1'e. Buradaki değerimiz x çarpı fx'in türevi eksi 0'dan 1'e. Burası da fx dx geldi. Şu eksi 2 ikisine de dahil bu arada. Şöyle parantez yapalım ki karışmasın. Burası 17'ye eşit. Daha sonra ben buradaki eksi 3'ü aynı şekilde yazdım. Eksi 2 çarpı parantez içindeki ifade. Bunun türevinin integralini aldığım zaman bunlar gitti. Geriye kalan ifademiz yani şöyle parantezimizi yine açalım. X çarpı fx'te sınırlarımız ne? 1 ve 0. Eksi 0'dan 1'e fx dx. Zaten bizim aradığımız değil mi o? Evet, ben ona şöyle pratik olsun a diyeyim. Burası eksi a geldi. Parantezimizi kapattık. 17'ye eşit. Şimdi ben buradaki ifadede eksi 3'ü karşı tarafa alsam karşı taraf 20 oldu. Eksi 2 parantezinde burada x yerine 1 yazdım. 1 çarpı f1. Direkt f1 oldu. Eksi x yerine 0 yazdım. 0 yazmama gerek yok. Bir de ne var? F1 eksi a geldi. Eşittir karşı tarafta da 20. Eksi 2 ile buradaki 20'yi sadeleştirdiğimiz zaman burada bir eksi 10 değerimiz var. Elimizde ne var burada? F1 eksi a eşittir eksi 10. Peki f1 değerimiz ne? X'in 1'e karşılık 3 geliyormuş. Şurası da 3. O zaman eksi a artı 3 eşittir eksi 10. Buradaki 3'ü de karşı tarafa gönderdim. Eksi 13. Eksi a eksi 13 eşitse a değerimiz o zaman ne geldi? 13. Yani 0'dan 1'e fx dx değerimiz 13'e eşit oldu. Evet arkadaşlar, böylece ÖSYM tadında 12 testini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.